Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Nesih Sin birleşimleriyle devam ediyoruz. Sin dişleri güzel görünüyor. Şunlar mesela özellikle çok dikkatimi çekti. Şu ikisi çok güzel. Diğerlerinde de vardır illaki ama özellikle orayı çok beğendim. Elinize sağlık. Güzel. Yani sin dişleri kavranmış görünüyor. Şu elifi geçerken bu köşeyi birazcık daha yumuşatabiliriz. Şuradaki gibi daha iyi mesela. Burası biraz fazla sert. Evet, bu dönüşü birazcık yumuşatırsak daha iyi olur. Evet, şöyle de bir eğimi var. Genelde onları da sağlamışsınız. B biraz çok savrulmuş şurası. Hemen şuradan bitirseydik daha iyiymiş. Şurayı geçmeden gitsin. Sindal çok elif gibi direkt yukarıya dönmüş. Bu biraz daha sola yatık olması lazım. Biraz daha sola yatık olsun. Elif gibi direkt yukarıya doğru değil de. Böyle bir görüntüsü olsun. Daha çok güzel. Şu geçişlerde bir problem var. Şurada yukarıya doğru dönüş yok. Bir sanki tırnak bırakmışsınız orada. Öyle bir tırnak yok. Dişleri yaptıktan sonra şöyle biraz yukarıdan koyuyoruz. Aşağıya doğru bir yukarıya doğru dönüp inmeden şöyle bir küçük tırnak bırakıyorsunuz. Sonra bu ra'yı yapıyorsunuz. Siz sanki şöyle yukarıya gidip aşağıya gelmiş gibisiniz. Bu sin ra birleşiminde o yok. Evet, şurada bir problem var. Yani şu sıkıntılı, burası sıkıntılı. Derinliği bu sefer vermeye çalışmışız keşide derinliğini ama o ra'ya çıkış ve oradan aşağıya inişte problem var. Biraz da derin gibi bu.
Evet, böyle. Sonra buradan R harfini yapalım. Evet. Bunlar iyi. Sat gözü birazcık geniş, birazcık daraltabilirsiniz. T'nın elifi çok yatık. Biraz da topluca olmuş. İnce uzun bir harf. Bu keşiği de güzel. Bu keşiği de iyi. <clears throat> Şurayı böyle yukarıya <clears throat> dönmeyin. İkinci dişten sonra çok böyle yukarıya dönüş yok. Böyle daha aşağıya doğru bırakıp ondan sonra o dişi üstünden alıp işte sap bağlantısını yapın. Oralarda biraz fazla bir yukarıya dönüş görünüyor. Sadın gözünün içerisi birazcık dediğim gibi dar olabilir. Sonra bir de t'yı. İnce uzun olsun birazcık daha. Sanki birazcık toplu duruyor. Sat harfine göre sadece dönüşü birazcık daha yumuşak olsun. Satta köşeli bir dönüş var çünkü. Ve elifini normal en başta yaptığımız elif gibi yapacağız. Kalından inceye doğru ve sola doğru meyilli olsun. Bu kadar yatık fazla. Ayın çok güzel. Gövde de çok güzel olmuş. Sin F iyi. Burada sin dişlerinde birazcık bozulma olmuş. Başlardakiler daha iyiydi. Evet, kaf harfi iyi ama bunun çanak kısmı şuradakiler gibi olsun. Şunlar gibi olsun. Birazcık bu yuvarlak geldi. Keşide de hafif bir derinlik var ama şekil çok güzel. Evet, bu kef iyi. Lamı biraz kısa tutabiliriz. Bir de lam şurası birazcık daha ayrıktır.
Lama çıkarken böyle biraz daha şöyle çıkıp sonra lam için böyle ineriz. Şurada dediğim gibi birazcık daha bu tarafa yaslanarak yapabilirsiniz. Çanak kısımlarını da şöyle sola meyilli olsun, yuvarlakça olmasın. Çok dik inmişiz. Mim kısmı iyi ama şurayı birazcık daha yatay yapabilirdik. Şunlarda bir problem olmuş. Şu gelişle bu derinlik birbiriyle örtüşmesi lazım. Orada sanki bir şey var. Dengesizlik var. Bunlar dediğim gibi harfin bir bütün halinde olması gerekiyor. Şimdi bu keşiliği böyle devam ettirdiğinizde sonra bunu yapıyoruz. Yani şu harfin şöyle bir bütünlüğü olması lazım. Sizin bu eğim sonrası bir aşağıya doğru fazlaca bir çukurlaşma var. Benzer bir şey burada da var. Bakın böyle geliyor, sonra burada bir derinleşiyor. İkinci kısımdaki mim harfi iyi. Bir tane diş eksik burada. Sin nun birleşimi herhalde. Bu böyle olursa sadece sin harfi olur. Ama çanak kısmı bunun iyi. Şu dönüşü de yukarıya doğru dönüp aşağıya inin. Bu ayrıntıları gördüğüm kadar gözüm anlatmaya çalışıyorum. Bildiğim, gördüğüm kadar. Belki daha <clears throat> başka uyarılacak şeyler de olur da hani bunları hata aramak, hata görmek olarak düşünmeyin. İleriki dersleriniz için bunlar sizin için işarettir. Yani bir sonraki derste ben böyle yapmayayım demektir. Ve bu ayrıntıları ne kadar görür, kavrarsanız da inşallah sonrasındaki ilerlemeniz daha iyi olacaktır. Dediğim gibi gördüğüm, bildiğim, değerlendirebildiğim kadarıyla bunları yapıyorum. Hani <clears throat> dersinizde hata çıkmasını bir kusur ya da eksiklik olarak görmeyin. Genel olarak gayet güzel ve başarılı bir ders. Bunları ilerleyen haftaların ipuçları olarak düşünün. Evet, sin vav birleşiminde de başlardaki şeyi birazcık herhalde sin şeyini bayağı başarılı olan harfler vardı. Buralarda birazcık kaybetmiş. Şu üçüncü dişlere geçerken özellikle bakın bu yukarıya doğru bir dönüş yapıp ondan sonra o dişe geçiyor gibi görüntünüz var. Oysa ki şöyle o bağlantı. Yani öyle yukarıya falan doğru bir dönüş yok.
Evet, vav'ı şöyle biraz kalem elimizde sola çevirip incelttikten sonra uç kısmını vava geçişi böyle yapıyoruz. Şöyle gözün içerisinde bir dokunup birazcık daha kapatıyoruz gözünün içerisine. Sonra ra ile aynı şekilde buraya bir çanak yapıyoruz. Birazcık büyük oldu. Evet, bu iyi. Bu da iyi. Şurası biraz fazla açık olmuş. Birazcık şöyle içeriden dönersek daha iyi olur. Sin'den Y'ye geçerken de burayı da birazcık daha daraltmamız lazım. Bu da şuralardan olacak. Evet, güzel. Elinize sağlık. Devamındaki derslerimizi yazabiliriz. Bundan sonraki dersimiz sat dersleri. Onu da tamamını yazabilirsiniz. Hatta birazcık daha ilerleyince isterseniz sülüsle de Rabbi Yesir'le başlayalım bir taraftan. Eliniz epeyce düzgün. Bir taraftan sülüsü de inşallah öğrenebiliriz. Evet, sat harfinin şu neredeyse böyle ters bir kavisli ilk hareketimiz. Sonra dönüş birazcık sert, geniş bir açıyla, 90 dereceden geniş bir açıyla. Şurada da şöyle bir yukarıdan aşağıya şey olması lazım. Eğim olması lazım. İncelerek sat harfinden sonra burayı bitiriyoruz. Sonra işte elif harfine geçiyoruz. Böyle. Evet, burayı inceltiyoruz. Şu taraftan da taşan bir tırnağı olması lazım sat harfinin. Evet, sat harflerimiz bu şekilde 3 nokta, dönüş 1 nokta ve şu başının altında da bir noktalık bir boşluk olacak. Gözün içerisine bir nokta sığmayacak bir kalem ağzı. Bu şekilde sat birleşimlerinin tamamını yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.